Yine.
Hadi bakalım.
Balığımız geliyor. Daha henüz görünmedi. Hadi Burçin. Bu sefer girda değil ama herhalde bir kuzu bekliyoruz.
Kuzu geliyor bu muhtemelen.
Aşağıda kuzu falan sürüsü vardı çünkü. Evet. Balık hala görünmedi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Güzel ama bu. İki tane geliyor. İkisi de yan yana.
İkisi yan yana geliyormuş. Bakıyoruz. Görünürde daha bir şey yok. Balık hala oltada.
Grupur.
Hadi.
Grupurdan daha zor.
Bakıyoruz. Kuzu olduğu için yorucudur. Küçük de olsa büyük de olsa. Çünkü genç bir hayvan olduğu için. Evet, muhtemelen kuzu. Balığımız yavaş yavaş başladı görünmeye.
Evet.
Parlıyor bakın. Evet.
Evet.
Evet, bu bir kuzu.
Direkt mi çekeyim?
Evet, çek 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 çek.
Çok güzel. Güzel geliyor ama.
Evet.
Şey, şöyle kakıçı nerede?
Kaçırma.
Kakıç var.
Kaçırma. Çok güzel.
Evet. Üstünüzü basabilirim.
Tamam.
Çok güzel, tebrikler.
Çok güzel.
Göster balığını Burçin, poz ver bize.
Çok güzel.
Yüzmesin de Onur Kaptan'la Kuzu
Harika. Çok güzel. İkinci kuzumuzu aldık. İkinci kuzumuzu aldık. Evet. İki kuzu yakalayan arkadaşımız yan yana.
At gari at oynayıp durma gari.
Evet.
Bak benim.